Yüzyılın en büyük sosyal konut projesi kapsamında 500 bin sosyal konut projesini hayata geçirdik. Milletimiz de projemize inandı, güvendi, hükümetine ve liderine sonsuz destek verdi. Ve 10 Kasım'da başlayan başvurularımızda şu anda 5 milyon 440 bin sayısına ulaştık. İlk kuralları 29 Aralık'ta çekeceğiz ve deprem bölgesinde 600 bin konutu nasıl inşasını başlattıysak 500 bin sosyal konut projemizi de aynı anlayışla, aynı kararlılıkla yürüteceğiz. Tabii bu proje kapsamında deprem bölgesindeki illerimizi ayrıcalıklı tutarak bu illerimize daha fazla kontenjan ayırdık. Hatay'ımızda da merkez Antakya ve Defne'de 6800, Hassa'da 1500, İskenderun'da 1354, Reyhanlı'da 750, Kırıkhan'da 600 olmak üzere Hatay'ımızın 15 ilçesinde de tam 13.289 sosyal konut inşa ediyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız ev sahibi olsun diye aidatın bile altında taksitlerle vatandaşlarımız ev sahibi olacak ve Hatay'da ev sahibi olmayan vatandaşlarımıza inşallah huzurlu yuvalar kazandıracağız.